Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Toca Boca World oynuyoruz. Arkadaşlar ben programımı değiştirmek istiyorum. Artık elimden geldiğince çekeceğim Toca Boca videoları. Maalesef ki arada sırada okuluma gittiğim için arkadaşlar çekebildiğim kadar çekeceğim. Elimden geleni yapmak istiyorum arkadaşlar sizler için. Bir de bir de yeni video gelmiş. Ay, yeni video atacaktım mesela dün. Ama atamadım mesela. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. iki yüz yirmi aboneye geçmemiz için teşekkür te- teşekkür ederim. Lütfen yani üç yüze de geçelim. Zaten sizinle de geçeriz diye düşünüyorum. Böyle yeni şey gelmiş. Çanta ama ben bunu beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Ama anlat gitsin. Gerçi almayayım. Alayım da. Ve bugünkü yapacağımız şey ise karakter oluşturmak. Çünkü benim karakterim yok. Arkadaşlar o yüzden karakter oluşturacağız. O zaman karakter oluşturalım. Ya da oluşturmuş muyduk ben hatırlamıyorum. Ama oluşturmamışız galiba. Evet. Ay neden çıktım? Arkadaşlar yorum yaparsanız da e, te, yani yorum yaptığınız için de teşekkür ediyorum. Böyle sık sık videolar çekmeye çalışacağım. Bazen yani okulda çünkü yani çok vakit geçirdiğim için arkadaşlar çok az kalıyor. Şimdi bunun rengini ayarlayalım. Bu. Sonra bunu yeşil yapalım. <clears throat> Gözü şöyle, burnu böyle olacaktı. Böyle renktim. Hangisi olsun? Normal iyi zaten. Böyle kalsın.
Böyle oldu. Bir de şöyle alttaki vardı. Değişti sandım bir an. Sonra böyle kalacak. Ha, burada bir tane şey nokta. İşte tamam. Bunlar falan filan var. Ama ben bunları da giymeyeceğim her zamanki gibi. Şimdilik böyle bir tane yeşil giydireyim. Bunu mu bunu mu? Bu olsun. Yoksa bu olsun. Bu mu olsa ya? Bu olsun. Yeşil. Hadi bu olsun ya aman. Kararımı da hep değiştiriyorum. Bakalım. Bu arada arkadaşlar hedefimiz şu anda üç yüze geçmek. üç yüzde olursak belki değişik, yani üç yüze ulaşırsak canlı yayın falan da çekebilirim. Başlarım canlı yayına. Veya da bazen de yapabilirim şimdi aralar. Da yapabilirim video çekme, yani canlı yayın. Ama biraz arkadaşlar üç yüz kişi olmamız lazım. Yani çok kişi olmamız lazım. Az kişi olursak olmuyor. O zaman olmuyor. Ben o yüzden üç yüze geçince yapmak istiyorum canlı yayınımı. Belki iki yüzlerde de yapabilirim diye düşünüyorum. Yani hangi renk olacak bu? Kırmızı mı? Yok, kırmızı değil. Yani öyle olacak arkadaşlar. üç yüze ulaşalım. Bence. Şimdi neler yapalım ya? Hangi renkte arkadaşlar bu annesi ya? Bu renk değildi. Bu değişik renkli, çocuk bunu alıyordu. Sarı mıydı? Mavi galiba. Şu şu. Hani kar gibi bu galiba. Hatırlayamadım ama bu olsun. Şimdi mavi olduğu için şöyle mavi yapalım. Yani hepsi mavi olacak çünkü. Mavi seçersem yani mavi değil.
Yok ya, bu şey mavisi. Unuttum arkadaşlar. Bu ne mavisiydi ya? Şu ne mavisiydi? Ha, o su mavisi. Evet, bu koyu mavi oldu kaşı. Yani ben de öyle buldum. Sonra bunu da böyle yapalım. Sonra yok, hiç hiç hiç. Bunlardan bunu mu seçsem? Ama aynısı. <clears throat> Hangisi olsun? Şu olsun. Bu muydu ya neyse. Hmm, ki. Şu olmaz. Aynen. Ötekisi olsun daha iyi. Tamam. Şimdi çocuk kaldı son olarak da. Ten rengini değiştirelim. Her zamanki yaptığım gibi böyle yapmıştım. Sonra bu şey mavisi olacak. Böyle, bu da güzel. Böyle yapabilirim. Bu neydi? Böyle miydi? Su mavisi. Su mavisi böyle koyu kötü oluyor. Açık yapabilirim ama tamamen beyaz gözüküyor. O yüzden böyle yapayım. İyi. Şu an. Burun rengi yok demiş. Göz. Burun hala iyi yani. Ama şu da iyi mi? Yok, bu daha küçük. Sonra su mavisi, bu şey buz mavi galiba. Buz rengi aynen. Şöyle açık. Kaşı güzel. Sonra buna yine su mavisi mi artık? Ne ya? Ha, su mavisi aynen. Şöyle açarsam da şey olduğu için böyle yaptım. Ama ya ben kaş rengini hatta açayım. Tamamen. Az yok istemiyorum. Buradan arkadaşlar tabii ki de bunu giydirmeyeyim. Bunu giydireyim. Bunu giydireyim hatta. Mavi bir şey olsun. Bu tatlı. Evet. Böyle. Böyle oldu arkadaşlar. Benimkisi sanki bir değişiklik vardı da ne şey. De ama böyle oldu artık. Ben renkleri unuttum arkadaşlar. Annesi hangi renkti diye. Şöyle göstermek de istiyorum.
Böyle oldu. Evet arkadaşlar, karakterimizi de yaptık. Abone olup like attıysanız görüşürüz. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.